Bu şiir alışımlı yazı tam bir kara mizahtır. Bir erkek ve bir kadının ilk tanıştığından evliliğe kadar olan dönemini anlatır. Biraz kederli bir hikaye tabii ki. Ve sonrası da. Dilerim sizin hikayeniz hep çok güzel olsun. Bir aşkı başlatan en büyük değer, paylaşıldıkça çoğalan anlar, gözden göze yaz, güz mevsimleri. Sokak araları, kaçak sarılmalar izinde, masum öpüş bozgunları ya da tarihi zafer vidaları. İlerledikçe hararetli bir keşif isteği, yeni bir kıtaya ulaşacakmış gibi. Bir aşkı sürdüren en büyük değer, saygı, güven ve zor gün kardeşliği. Tene ilikli sıva çatlakları ve meşhum ilerleyişi rüzgarın, aşk kendine sığmamaktadır. Ayrı evlerde yaşamak katlanması güç, anlamdan yoksun ve insan doğasına uymaz bir yaşamaktır. Tek koşulu vardır aynı yerde yaşamanın. Belediyenin kapısı çalınır. Açan başkandır. Yüzlerde umudun yeryüzündeki haritası. Başkanım biz sevişecektik, sizden izin almaya geldik. Önce malum cicim ayları. Ömrümce seni beklemişim. Enfes sabah kahvaltıları, dibi tutmuş pilavda portakallı ördek tadı. Ardından ne giysen yakışıyor hayatım yalanı. Konuştuğunda her sözde derin bir anlam. Ben senin için doğmuşum. Tenin cennete komşu tek mekanı. Ama durmaz, yürür zaman. O manalı gözler yol alır gider. Anlamların tamamı toplanıp başka bir kente taşınır. Aşk iki beden küçük gelmektedir artık. Ve başlar ufak çapta dil seferleri. Muhteşem buluşmaların yerini çöl sevişmeler alır. Rol icabı, sabrı yitik boşalmalar. Artık her şey bir alışkanlıktır. Pireyi deve etme mevsimi başlar. Gözünün üstünde kaşın, ağzına yakın dilin var. Ah o beddualar, küfür düelloları. Hiçbiri yakışmaz oysa insana. Bir kral bile çarçabuk çöplüğe döner bu durumda. Bir aşkı çürüten en korkunç an. Evlendiğimiz güne lanet olsun. Bıktım artık, varlığına dayanamıyorum. Çık hayatımdan.
Umutsuz bir bekleyiş başlar. Belki dönemi başlamıştır. Bir daha denesem. Oysa çoktan yitirmiştir benliğini aşk. İki yabancıya dönüştürmüştür bir araya getirdikleri. Aynı evde ayrı hayatlar barınır artık. Tüm mücadele yersizdir. Hayat bazen kendine yenilmektir. Katlanmak nereye kadar? Yeni bir kapı çalınır. Açan hakim beydir. Bu kadın, bu adam diye başlar cümleler. Öncesi hatırlanmaksızın, sonrası malum şiddetli sevimsizlik ve göç yolları.